Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, güzel bir video yapacağız. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir e, artık geride kaldı. iki bin yirmi ikiye girmek üzereyiz. Sayılı günler kaldı. E, ve ben de şöyle bir şey yapmak istedim. iki bin yirmi birde çıkmış en güzel tır oyununu incelemek istedim. En güzel tır oyunlarını incelemek istedim. E, bunların birkaç tanesi demo olarak çıktı. Bir tanesi tam sürüm çıktı. Demo olarak çıkmış olsa bile yine e, yani oynadığımız için, bir oyunu gördüğümüz için e, yine incelemek istedim. Çıkmış bir oyun olarak diye incelemek istedim. E, güzel bir video olması dileğiyle arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Videoyu izlediğim yer kendi kanalım bu arada. Önceden çekmiş olduğum videolar. Bu demo sürümünde çekmiş olduğum video. Tabii ki burada E, grafikler en üst seviyede değil, onu da söylemek istiyorum. E, telefondan oynamıştım. Grafikler en üst seviyede değil. Onu da söyleyeyim yani. Çok yüksek grafikler değil. Şimdi ilk oyunumuz Truck Simulator Avrupa üç. Gerçekten demo olarak çıkan bir oyun. E, demo olarak çıktı. Linkini açıklama kısmında bırakacağım. E, hem bunun hem diğerinin e, açıklama kısmından indirebilirsiniz. Yani aslında e, daha tam oyunu göremesek de, yani demo kısmında belli bir yerler var. İşte belli yükler var. Tır bile yok. Bir tane tır var. O da görmüş olduğunuz tır var. Onun dışında tır yok fazla. Modifiye seçenekleri fazla değil. Bunlar tabii ki tam sürüm çıktığında olacaktır illaki. Çok güzel tırlar var. Oyunu incelediğimiz zaman bunu da görmüştük. Actros var, işte Axor var sanırım. Onun dışında ne vardı? Volvo var. Scania var. Yani güzel tırlar var. Çok güzel tırlar var. Ben oyun böyle videoyu da devam ettireyim. Yani ona rağmen, yani demosu sadece demosu olmasına rağmen gerçekten ben çok beğendim açıkçası. Ve e, çoğu kişinin beğendiğine de eminim. Çünkü öyle geri dönüşler alıyordum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda e, iş aldım. Nerede? Şurada. E, inanılmaz derecede güzel ve keyifli bir oyun. E, araç fizikleri çok iyi. E, tabii ki şu anda demoda olduğu için bir takım sorunlar falan yaşanıyor olabilir. E, ama e, bu tam sürüm çıktığında devam edeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Bu sorunlar da giderileceğine ve oyun daha iyi bir hal alacağına, daha güzel olacağına eminim. Zaten e, tırların çok seçenekleri var. İşte sekiz çarpı dört var, sekiz çarpı iki ya da sekiz çarpı dört var. Bilmiyorum tam olarak iki mi dört mü de. İşte altı çarpı iki var, dört çarpı iki var. Yani e, şasi dediğimiz olay var ya, şasi seçenekleri çok var. E, kabin seçenekleri yine aynı şekilde. E, Baya baya güzel bir oyun arkadaşlar. O yüzden bu oyunu bugün sizlere göstermek isterim. Görmüş olduğunuz gibi grafikler en yüksekte değil. Diğer oyunumuza geçelim. Şimdi diğer oyunumuz ise Truck Simulator Ultimate arkadaşlar. Bu da yeni çıkmış olan güzel oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayında çıkmıştı. Öyle hatırlıyorum. Umarım yanlışım yoktur. Bu son çekmiş olduğum video sanırım. Yok son değil, sondan bir önceki yeni güncelleme videosuydu bu arkadaşlar. Kar falan gelmişti. Kar yağma geldi. İşte lastiklerde işte görmüş olduğunuz gibi zincir var. Ee, yani çok değişik, çok güzel bir oyun. Burada B M C var tabi. Normalde benim hesapta farklı farklı araçlar var. Ee, araç olarak çok geniş bir e, araç seçenekleri var. İşte Volvo'dan tutun D A F'ı, MAN'ı. Arkadaşlar bu arada böyle hani yanlış söylediğim yerlerde beni düzeltirseniz yorumlarda e, memnun olurum. Bu da güzel oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu bu arada bilgisayar üzerinden oynamıştım. Görmüş olduğunuz gibi zaten bilgisayar sistemleri yazıyor orada. Çıkışı çok beklenmişti bu oyunun. Ee, ve çıktığında bayağı da bir ses getirdi. Bayağı da mobil olarak bayağı da iyi oyunlardan bir tanesi oldu. En iyi oyunlar arasına girdi arkadaşlar. Girmeyi başardı. Zaten Bus Simulator Ultimate'den falan böyle alışırız, böyle oyunun güzel olması bekleniyordu. Ee, ve güzel tır oyunlarından bir tanesi oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bayağı sağlam bir oyun bence. Ee, görmüş olduğunuz gibi yerde karlar falan var. <laughs> Son güncellemeyle gelmişti bu kar olayı. Ee, karlar geldi. Yeni araç gelmişti. D A F geldi. Ee, kirlenme, yıkama geldi. Yani geliyor da geliyor. İkinci sıradaki oyunumuz Truck Simulator Ultimate arkadaşlar. O zaman üçüncü sıraya geçelim. Ve e, son olarak incelemek istediğim şey de Universal Truck Simulator arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bu da güzel bir oyun. Şu anda bir araç alacağım garaja girip bu videoyu hatırlıyorum. E, ben çektim ama çok video çektiğim için artık hangi videoda ne yapıyorum hatırlamam, hatırlamam mümkün de değil zaten. beş yüz altı yüz tane video var. Nereden hatırlayayım? Neyse. Görmüş olduğunuz gibi bunlara demo olarak çıktığı için sadece bir tane araç var. Dorse var bir tane. Yük alma falan yok. Bunlar daha gelmedi ama e, yapımcıların paylaşmış olduğu videolarda falan gördüğümüz manzara karşısında e, inanılmaz derecede e, mutlu oluyoruz. Çünkü inanılmaz derecede güzel bir oyun. İşte e, bunda da Scania vardı, Volvo vardı, sonra son kasa Volvo vardı, sonra Mercedes vardı, Actros. E, bunları paylaşmıştı yapımcılar. Ben sizlerle zaten bunları paylaştım. Eğer izlemediyseniz, bu videoyu ilk kez görüyorsanız e, kanaldaki diğer videolara bakmanızı şiddetle öneririm arkadaşlar.
Bu da çıkacak bence diğer üç oyundan en iyi üç oyundan bir tanesi. Ben üç oyun olarak değerlendirmek istedim. Başka oyunlar da vardı çıkan. Yani size göre belki de diğer oyunlar daha güzeldir. Onu bilemem ama ben daha çok beğendiğim oyunları derlemek istedim sizler için. Beğendiğim oyunları böyle çekmek istedim. Bence hani diğerleri diğerleri de güzeldi. Diğerlerinde çıkan oyunlar vardı, güzel oyunlar da vardı ama üç tane çekmek istedim ve en güzellerini çekmek istedim arkadaşlar. Bence şu anda en iddialı olan üç tane oyunda bu videoda var diye düşünüyorum. Tabi sizler de yorumlara yazabilirsiniz kendi istediğiniz oyunu. Yani mesela şu daha güzel falan diyebilirsiniz. Kesinlikle bu sizin tercihiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ama yani bence geneli benimle aynı fikirde olacağını düşünüyorum. Benim izleyicilerin geneli benimle aynı fikirde olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.